Ot toplama videosundan daha birlikteyiz. Ot toplama değil de yaptığımız izleri ters çevirme diyelim biz buna. Çünkü e, dün bayağı yağmur yağdı. Üstü kurumuş, altı yaş kalmış. Bunlar hep bizde zor derler de başka yerlerde ne derler orasını bilmiyorum. Şöyle dörtlü şeytan tırmığımız var. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir açayım. Bir saniye. Şu an kamera çok böyle arkadaşlar. Biraz ses olabilir. Otu biraz bu tarafa doğru atıyoruz. Bu da kurumasına gayet de yardımcı oluyor. Öndeki aletin adını sormayın. Ahtapot. İsmini niye koymuşlar ben de bilmiyorum. Düneyi bir taraftan, şu camı kapatayım da çok ses geliyor. Düneyin bir taraftan biçildi, bir taraftan toplandı. Bir taraftan da balya yapılıyor. Şurada kırmızı traktör o balya yapıyor. Şu arkada da bir tane mavi var. O da biçiyor. Şöyle göstereyim hatta. O da biçiyor. Böyle üç traktörle devam ediyoruz. Bu video bu kadar kısa olsun. Bir dahakine ya yüklerken ya da balya yaparken çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.